Böyle yukarıya çıkardık. Bakın burada gri cevher tabakasını, korteksi görüyoruz. Kortekse gidecek. Bunlar da beyaz cevher tabakaları. Bunlar da aslında aksonlar. Sinus sagittalis superior'un ön kısmını ve sinus sagittalis superior'un arka kısmını görüyorum. Şunlar bakın mesela bunlar arteria cerebri anterior'un, arteria cerebri media'nın dalları. Bunlar sulkusların, gyrusların, işte gyrusların arasında aslında seyrederler. Bunu söylemiş olalım. Subaraknoid boşlukta seyrederler. Yine gri cevher, beyaz cevher. Yine burada da aynı şeyler. Bakın burada karşımıza ne çıktı? Ventriculus lateralisler. Ventriculus lateralis'in üst tarafını, gövdesini görüyoruz. Pars centralis'inde ne yerleşmiş? Plexus choroideus yerleşmiş. Bu beyin omurilik sıvısını ne yapıyor? Burada üreten bir damar ağıydı. Onu söyleyelim hemen. Bir alt tarafa geçtik. Ventrikülü görmeye devam ediyoruz. Fakat bu sefer cornu inferiorunu ya da temporal loba doğru yaklaştığımız için onun başlangıcı ve cornu posterior. Yine burada da plexus choroideuslar var. Şu arkadaşımız talamus oluyor. Şu arkadaşlarımız bizim bazal nükleuslarımız oluyor. Şu nükleus caudatus'un kapısı, şurası da kuyruğu. Bak şurası kaputu, başı. Şurası da caudası, kuyruğu. Şu gördüğümüz yer putamen, globus pallidus, kapsula interna, kapsula externa, claustrum ve kapsula extrema'yı görüyoruz burada. Onun haricinde bir alt katmanda yine göreceğiz. Bu sefer globus pallidus'un iki parçasını, internasını, eksternasını ayırabiliyoruz. Yine caput nuclei caudati. Şurada gördüklerimiz talamus, kapsula interna yine burada da gördük. Artık cornu posterioru daha net görüyoruz burada ya da cornu occipitalis'i. Bir alt katmana daha indik. Beyin sapına geldik artık. Chiasma opticum'u görüyorum. Aynı zamanda şuradan karotis interna gelmiş. Cerebri media olarak devam ediyor bu tarafa doğru. Aynı zamanda şurada beyin sapında, mezensefalonda panda yapısını görüyorum. Crus cerebri, substantia nigra, nucleus ruber, aquaductus cerebri ve periaqueductal gri cevheri görüyorum. Devam ediyoruz. Bir alt katmana doğru devam edelim. Artık cerebellum'a doğru geliyorum. Cerebellum'un bakın orta kısmındaki katlantıları görüyorum. Aquaductus cerebri bitmek üzere. Burada colliculus inferior seviyesinde, hatta bir tık daha aşağısındayız. Şurada arteria basilaris'i görüyoruz bir yandan. Şurada carotis interna'yı görüyoruz. Carotis interna burada tam sinus cavernosus'un içerisinde ve sinus cavernosus'un içerisinde yan duvarda seyreden sinirleri görüyoruz. Burada kim seyredecekti? Okülomotor, troklear, oftalmik ve maksiller sinirler yan duvarda seyredecekti. Tam içinde, tam karotis interna'ya yapışık olarak da abducens seyredecekti. Devam ediyoruz bakın buradan. Şurada yine baziller arter.
Burada artık cerebellum'a doğru indik. Cerebellum'un da derin çekirdeklerinden birisini görüyoruz. Burası nucleus dentatus. Şurada da dördüncü ventrikülü görüyoruz. Bakalım. Evet, burada da gözüküyor dördüncü ventrikül. Burada da gözüküyor. Carotis interna'yı, arteria basilaris'i. Şurada transversus artık aşağı doğru dönüp sigmoideus olmaya başlamış. <clears throat> Evet, burası da artık juguler venin başlangıcı. Şu sinus sigmoideus ve şuradan juguler ven, vena jugularis interna artık başlıyor. Geçmiş olsun.